Koronavirüs salgını günlük yaşamımızda tercihlerimizin de ayrışmasına neden oldu. Kısıtlamaların etkisiyle bu dönemde seyahatlerde ve şehir içi ulaşımda izolasyon amacıyla özel araç kullanımı arttı. Uzun dönemli araç kiralamada da talep yoğunluğu sürüyor.
Virüs nedeniyle kalabalık ortamların tedirgin etmesi toplu taşımadan kaçınmaya neden oldu. Hal böyle olunca özel araçlarıyla seyahat etmek isteyenlerin tercihi araç kiralamak oldu.
Biz Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık ayında bir önceki seneye göre artış gördük. Şu anda 2021'in Ocak ayı da 2020'nin Ocak ayına göre yukarıda, yaklaşık %25-30 civarında bir artış var. Toplu taşımaya alternatif olma bunu tetikleyen önemli sebeplerden bir tanesi. Burada özellikle günlük kiralamaların yanı sıra haftalık, aylık kiralamalarda da ciddi artışlar.